Horpiş, horpiş. Oh ne güzel sahanda yumurta. Allah bismillahirrahmanirrahim ya Resulallah, Allah'ım sen bana yardım et. Ateş ne oldu? Ateş! Ateş, silah sesi geldi.
Durun.
Dışarı çıkıp bir bakalım.
Evet böyle. Bak.
Ateş, sessiz ol Ateş. Çok sessiz olman lazım şu an. Gece de oluyormuş zaten. Ateş, biz bir gündür mü uyuyoruz? Ateş, çatışma var.
Dur be. Cidden çatışma var.
Başla.
Tamam.
Ateş çabuk çabuk, sessiz sessiz ama. Duydular mı? Kimse duydu mu?
Dur bir bakayım. Yok, duymadılar.
Tamam. Hadi evden gidip silahları evden gidip silahları kuşanalım.
Hala arkaları dönük.
Ateş, bu silahlar yeter mi bize? Paraları da aldım bütün.
Dur. Dur. Ben dur üstümdekileri şey yapıyorum. Bu arada ben ne olur ne olmaz diye dürbün bile aldım.
Dur, şu tek çekmecede olacaktı, ben de alayım.
Cidden dürbün birilerine uzak.
Ateş, elektrik çarptı bana. Çır diye bağırdım o yüzden. Hadi gel. 3, 2, 1. Allah! Mermiyi doldur. Ateş, arabanın arka koltuğuna otur. Tamamdır, geliyorum. Ov, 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 ov. Yaptım. Ateş, ben ne olur ne olmaz diye telefonu da aldım. Belki birilerini ararız, bize yardım eder değil mi?
Tamam. Bak.
Ateş, buraya ben biniyorum.
İyi fikir. Ben de yanıma bilgisayar aldım. Bir şey hackleriz.
Tamam, hacklemeyi sen de biliyorsun, ben de. 3, 2, 1.
Allah. Doruk, bu iş sana kalacak gibi. Ben düşemedim.
Tamam, tutamadım, elin kaydı değil mi?
Dur. Dur. Dur.
Elin kay.
Geliyorum.
Ateş, Ateş dur bir beni dinle. Dur yanına. Ateş! Beni duyuyorsan söylerim ki Duran'a tutunamadın değil mi? Alın size. Alın.